Yapılan istatistiğe göre İstanbul'da en çok kaza Aralık ayında oldu. bin üç yüz seksen iki kaza oldu Aralık ayında ve kazaların çoğu bu örnekte olduğu gibi büyük araçların küçük araçlara çarpması şeklinde yaşandı.
Bakın yani şurada sayalım, yüz araç geçiyorsa yetmiş tanesi ağır vasıta. Yani ne zaman nerede ne olacağı meçhul araçlar bunlar.
Kazaların oluş yerine baktığımızda ise üç ayrı kör nokta kendini gösteriyor. İşte buralardan birisi de Tem Mahmut Bey gişeler. Yol Edirne yönünden gelirken üç şerit halinde geliyor ama gişelere gelindiğinde şerit sayısı birden artıyor. Sürücüler acele ettiğinden öne geçmek için o şeritlerde sağa sola manevra yapıyorlar. İşte yetkililere göre kazalar ondan oluyor.
Çabuk sinirleniyoruz, sabırsızız, aceleciyiz. Hele ki direksiyon başına geçtiğimiz zaman da her konuda biz haklıyız.
İstanbul'un bir diğer kara noktası ise burası. Tem Fatih Sultan Mehmet Köprüsü gişeleri. Eskiden araçlar H G S O G S arasında gidip gelirken kaza yapıyordu. Şimdi ise yoğun trafikten kaynaklanıyor.
İnsanlar e, beklerken e, bunalıma giriyor. Köprüyü geçtikten sonra da Allah ne verdiyse gazlıyor.
Burası da istatistiklere göre İstanbul'da en çok kazanın olduğu yer. Kavacık Kavşağı. Anadolu Hisarı'ndan gelen var, Beykoz'dan gelen var, Anadolu'dan, Ankara'dan gelen var, karşıdan gelen var. Bu noktaya her yerden gelen araç var. Onun için en çok kaza burada oluyor.
Özellikle bu kaza tutanağı çıktıktan sonra bunlar biraz daha yansımamaya başladı. Sürücüler kendi arasında anlaşıyorlar ama bildiğim kadarıyla, yanlış söylemeyeyim, yedi yüz sekiz yüz civarında kazanın olduğu kış dönemleri oluyor.
Bir günde.
Bir günde, evet.